Ve başlıyoruz Selçuk abi.
Evet efendim, şimdi Anadolu Ajansı'na bakıyoruz hemen ilk veriler. Ee, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli sekiz, e, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk iki, Anadolu Ajansı'na göre yüzde otuz beş nokta sekiz sandık verisi paylaşmış Anadolu Ajansı.
yüzde otuz altı nokta altılık sandık verisi bize Anka Haber Ajansı'na göre Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzde elli nokta doksan iki oy aldığını ve Recep Tayyip Erdoğan'ın ise şu anda yüzde kırk dokuz nokta sıfır sekizlik bir oya sahip olduğunu gösteriyor. Oy farkı iki isim arasında, iki aday arasında üç yüz kırk iki bin seksen.
Burada da oy farkı iki buçuk milyon kadar.
Peki şimdi
Burada e, Recep Tayyip Erdoğan önde, orada Ankara'da Kemal Kılıçdaroğlu önde. Söyleyelim, açılan sandık, yani paylaşılan veriler de üç aşağı beş yukarı aynı. Şimdi neye bakalım? İstanbul'a bir bakalım.
İstanbul, hadi gidelim.
Efendim İstanbul kayıtlı seçmen sayısı on bir milyon üç yüz altmış altı bin. yüzde seksen yedi nokta üçlük bir katılım oranı, yüzde on bir nokta üçlük bir veri paylaşımı var. Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli bir İstanbul'da, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk dokuz. Arada yirmi bir bin dokuz yüz doksan altı fark var.
İstanbul Ankara Haber Ajansı'na göre neredeyse iki sandıktan birisini eline koymuş ve şu anda bu bilgiyi de sisteme girmiş gibi görünüyor. Katılım oranı yüzde seksen altı nokta yedi, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde elli iki nokta yirmi sekiz ve Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk yedi nokta yetmiş iki. Aradaki oy farkı yüz doksan bir bin dokuz yüz seksen sekiz.
Peki şimdi bir de başkente gidelim. Ankara'ya gidelim bakalım. Efendim Ankara kayıtlı seçmen sayısı dört milyon iki yüz seksen altı bin. Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli yedi nokta on dört, Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk iki nokta seksen altı, Anadolu Ajansı'na göre yüzde yirmi bir nokta sekiz veri paylaşımı yapmış. Katılım da yüzde seksen altıymış.
yüzde yirmi yedi nokta yedilik sandık verisi Ankara için Recep Tayyip Erdoğan yüzde elli bir nokta altmış bir, Anka Haber Ajansı'na göre Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk sekiz nokta otuz dokuz. Aradaki oy farkı otuz bin beş yüz otuz iki.
Burada Anadolu Ajansı'ndaki oy farkı, farkı ise yüz bin. Aşağı yukarı. Şimdi bir de İzmir'e bakalım.
Hemen gidelim.
Efendim İzmir katılım yüzde seksen altı nokta yedi görünüyor. yüzde yirmi sekizini paylaşıyor Anadolu Ajansı. Elindeki verilerin Kemal Kılıçdaroğlu yüzde altmış dört, Recep Tayyip Erdoğan yüzde otuz beş nokta doksan iki görünüyor.